Cenaze aynı yerde mi olacak?
Babasıyla aynı yerde gömülecek. Evdekiler de çok üzgün. Bana bir sürü kötü şey yaşattı ama bence sonu böyle olmamalıydı.
Üzülme artık. Yıpratma kendini lütfen. Olan oldu.
Ben Ahmet'i çok eskiden beri tanıyorum. Tanıyordum. İlk başta böyle bir insan değildi. Sonradan değişti. Ben onun ölümüne kolay kolay alışamayacağım galiba.
Tabii. İnsan hep iyi hatırlanmak ister. Ama cesedin bulunduğu iyi oldu. Eğer kayıp olarak kalsaydı bu düzmece nikahı bir türlü düşüremeyecektik. Şimdi ölüm ilamıyla otomatikman düzelecek her şey. Artık önümüzde yepyeni bir gelecek var. Artık sadece biz varız Zeynep. Artık sadece bizi mi düşünsek?
Ben annene bir söz verdim biliyorsun. Yani önümüzde bir hayat var mı bilmiyorum. Eğer onu ikna edemezsek...
İkna olacak. Olacak. O iş bende. Eğer oğlunun aşk acısından ölmesini istemiyor.
Allah korusun ya. Ben sensiz bir hayat düşünemem artık.
Bak onu çok güzel söyledin. Gel bakayım buraya.
Günaydın. Niye öyle bakıyorsun?
Yani bir insan her defasında aşık olabilir mi sevdiği kadına? Ha? Ha, onu düşünüyorum ben de. Bakayım. Evet. Ve o genç kadın her defasında bu kadar utangaç kalabilir mi? Bu aşk karşısında.
Ya yapma tamam. Gelme şöyle üstüme. Evet. Nedir sabah sabah bu acele?
Göreceksin, sana bir sürprizim var.
Dur ya dur bir. Ne var yine senin aklında? Nereye gidiyoruz?
Adı üstünde. Sürpriz dedim ya işte, Allah Allah.
Ya Onur bak merak ettiriyorsun ama.
O zaman biraz daha merak edeceksin. Şşş, tamam. Bana güven. Kendini bana bırak. Hadi. Gel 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 gel.
Buydu sürprizi.
Ya ne oldu ya? Ya bir sakin ol, daha bir şey bilmiyorsun ya. Allah Allah. Bak, bugün sürprizler günü.
Sürprizler günü.
Evet. Bence bugünün tarihini bir yere not alalım ve her sene bugünü kutlayalım ha.
Onur bak, ben bunun iyi bir fikir olduğunu zannetmiyorum. Yani annem ve abinle sorun yaşayacaksın, olmaz.
Ya bana niye güvenmiyorsun sen? Ha? Niye bana güvenmiyorsun? Merak etme. Ben her şeyi halledeceğim. Tamam. Bak. Annem zaten ikna olmak üzere. Abim annene hala aşık. O yüzden bu kadar sert. Ama kabuğunu kırmak üzere. Biraz zordur kabuğunu kırmak ama o kabuğu bir kere kırdın mı orada herkese yetecek kadar yer vardır.
Bilemiyorum Onur.
Ya sevgilimin işe ihtiyacı var. Benden yardım kabul etmiyor ya. Ne yapmamı bekliyorsun? Böyle oturup seni izlememi mi bekliyorsun? Hayır, bu kadarın hakkım yok mu benim? Hadi. İtiraz kabul etmiyorum. İşten kaytarmayalım lütfen. Hadi işinizin başına. Yürü.
Kabul ettim.
Ah, kabul ettin mi?
Yani bu şekilde olmaz. Yani bunu kabul etmiyorum. Yani mesafe koymamız lazım.
Ha. Evet. Çok doğru. <clears throat> Zeynep Hanım, lütfen işten kaytarmayalım. İşinizin başına döner misiniz? Lütfen.
Derhal.
Ciddiyet çok önemli. Çok önemli ciddiyet ya. Ciddiyet çok önemlidir. Arabayı aldırın.
Evet, ciddiyet çok önemli.
İşte burası senin odan.
Benim odam mı?
Hı hı.
Bak. Bak Onur, gerçekten abartıyorsun ama. Yani niye böyle bir şey yapıyorsun? Ayrıca ben burada daha ne iş yapacağımı bilmiyorum bile. Yani böyle bir odaya niye ihtiyaç duyacağım?
Sen daha önce bizim şirketin bir bayisinde çalışmadın mı?
Çalıştım.
Yani müşterilerle birebir ilişki kurdun değil mi?
Yani?
Yani bizim şirkette artık müşterilerin taleplerini ve şikayetlerini rapor edip bize sunacaksın. Kolay gibi gözüküyor ama çok zor bir iştir. Ama ben sana inanıyorum ve güveniyorum. Sen bu işin üstesinden gelirsin.
Öyle mi dersin?
Tabii. Senin gibi güzel bir kızın tatlı diline kim yenilmez ki?
Ne yapıyorsun?
Sen iş teklifimi kabul edene kadar seni bırakmayacağım. Hadi.
Hı hı.
Bırakmayacağım.
Tamam.
Bırakmıyorum.
Tamam.
Neye tamam?
Tamam, çalışırım.
Kabul ediyorsun yani.
Hı hı. Ama bir şartım var.
Neymiş?
Yani iş yerinde böyle bu tarz yaklaşmalar çok hoş değil. Yani ciddiyet açısından. O yüzden bana bir metreden fazla yaklaşmayacaksın. Yaklaşırsan bırakırım işi.
Ama sen de çok zalimsin ya. Çok acımasız oldu şimdi. Bir metre mi? İyi tamam o zaman anlaştık.
Hı. Tamam o zaman.
Kabul.
Kabul.
O zaman madem bizim şirkette işe başlıyorsun, bunu kutlayalım.
Nasıl kutlayalım?
Çok şık bir restoranda çok güzel bir yer ayarladım.
Hı, çok şık bir restoran.
Evet.
Ne kadar şık bir restoran. Yani inşallah çok şık değildir.
Niye? Ben sevgilime çok şık bir restoranda yemek ısmarlayamaz mıyım ha?
Ay, tabii ki, tabii ki ısmarlarsın da işte çok şık restoran.
Evet. İşte o şık restoranda bu elbiseyi giymeni istiyorum.
Ya niye böyle bir şey yaptın? Bu çok, çok güzel.
Sana çok yakışacağına çok eminim.
Eğer bu işte başlamasaydım ne olacaktı?
Mecbur kabul edecektin. Neyse boş ver, bırak bunu. Ben akşam için her şeyi planladım zaten. Her şey çok güzel olacak. Hadi gidiyoruz.
Dur! Çalışacağım ben daha.
Bugün değil, sonra. Hadi. Ne? Ha. O şey. İstemeden oldu. Birden oldu.
Olabilir.
Ama bu sayılmaz ya, Allah Allah. Tamam. <clears throat> Lütfen önden buyursunlar. Hadi bakalım. Şimdi bu ara seni güzelce bir kuaföre bırakacak.
Bunu biraz abartmıyor musun?
Sana bu akşam her şeyin muhteşem olmasını istediğimi söylememiş miydim? Hı? Gerçi sen her haline muhteşemsin. Ama bu akşam benim için birazcık şık olmanı istiyorum.
Tamam.
Sonra aynı araç seni oradan alıp restorana getirecek, tamam?
Tamam öyle olsun, tamam.
Buyursunlar o zaman.
Benim bir toplantım var. Yoksa sana seve seve eşlik ederdim.
Yok, önemli değil.
Toplantıdan sonra görüşmek üzere.
İyi toplantılar.
Sağ ol.
Mesafe.
Onur! Toplantımız varken bu kızla çekip gitmek ne demek? Böyle sorumsuzluk olur mu?
Abi hiçbir yere gittiğim yok. Anlayıp dinlemeden yargılamayı keser misin lütfen?
Müstakbel ortağımız Kartal Bey gelecek. Toplantı saatini öne çektiler.
Tamamdır. Bu arada Zeynep artık bizim şirkette çalışmaya başlayacak.
Hı. Bunu bana şimdi mi söylüyorsun?
Ne yapayım? İş teklifimi yeni kabul etti. Daha önceden söylemek isterdim ben de.
Tamam, şu toplantıya gidelim. Bu meseleyi sonra konuşuruz. Hadi.
Ben sana söylemiştim sıcak bakmayacak diye. Geriliyorum.
Tamam. Yok bir şey. Allah Allah. Bak. Toplantının gerginliği var üstünde. O kadar sinirlenmedi. Abim biliyorsun. Sinirlense esip gürlerdi. Mangalda kül bırakmazdı. Sandığın gibi tepki vermeyecek. Hadi sen git. Akşam görüşürüz.
Biliyorum.
Hadi bin.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi.
Bakın. Her şeyin çok eksiksiz olmasını istiyorum. Bugün benim için çok özel bir gün biliyorsunuz.
O herif burada amca. O herif burada.
İşte senin son sınavın. Sekreterinden buraya rezervasyon yaptırdığını öğrendim. Onun için buraya geldik. Birazdan Zeynep de gelecek.
Sana kolay gelsin.
Çok güzel olmuş.
Göz kamaştırıyorsun.
Gerçekten beğendin mi?
Seni beğenmemek için kör olmak lazım galiba. Masamız burası. Oturtayım ben seni.
Teşekkür ederim. Bunca hazırlık, bu sürpriz. Seninle çalışmaya başladığım için mi acaba?
Ve hayatıma temelli gireceğin için.
O ne demek, zaten hayatındayım.
Birazdan daha iyi anlarsın.
Sevgili dinleyiciler,
Ay İsmail Altunsaray bu.
şimdi çok sevdiğim arkadaşım, can dostum Onur'u sahneye almak istiyorum. Onur, seni sahneye alabilir miyim?
Sen olur mu?
Evet, ben Onur.
Ne yapıyorsun?
Hayatım, sahneye çıkıyorum. İsmail, çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ne yapacaksın, şarkı mı söyleyeceksin?
Öncelikle herkesten çok özür dilerim. Yemeğinizi böldüm ama benim için çok önemli olan konuşmayı yapmak için buradayım. Aşkım Zeynep. Sen şimdi sırası değil diyeceksin ama bence şimdi tam da sırası. Seninle yaşadığım onca şeyden sonra ben artık sensiz asla yaşayamayacağımı anladım. Ben seninle bir insan hayatına ne kadar anı biriktirebilirse o kadar anı biriktirmek istiyorum. Ben seninle uyuyup seninle uyanmak istiyorum. Zeynep, ben seninle susup seninle haykırmak istiyorum. Ben seninle yaşlanmak istiyorum. Benimle evlenir misin? Maalesef ben duyamadım. Lütfen herkesin duyacağı şekilde. Zeynep, benimle evlenir misin?
Teşekkür ederim. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Beğendin mi?
Beğendim. Ama biz annene söz verdik.
Merak etme. Onlara söz verdiğimiz gibi önce onların rızasını alıp ondan sonra evleneceğiz. Sadece onu herkes bilsin. Herkes öğrensin benim sana ait, senin bana ait olduğunu.
Evet, bu parça genç aşıklarımıza gelsin.
Zeynep, bu dansı bana lütfeder misin?
Tabii ki.
Aferin koçum. Bu kadar dirayetli olduğunu bilmiyordum.
Sen bu kadar insanın böyle nasıl organize ettin?
Çok zor olmadı. Yani dünyanın en güzel, gülen ve en iyi insanını mutlu etmek ister misiniz diye sordum. Onlar da hemen kabul ettiler. Galiba onlar da sevenleri kavuşturmanın sebep olduğunu çok iyi biliyorlar.
Ben dünyanın en şanslı kadınıyım.
Ben dünyanın en şanslı adamıyım.
Gel seni benden ayırma, gel seni benden ayırma. Sen benimsin, ben seninim. Vay. Gel seni benden ayırma, gel seni benden ayırma. Sen benimsin, ben seninim. Vay.
Senin kalbin benim kalbim, sana malumdur her halım. Senin kalbin benim kalbim, sana malumdur her halım. Kaçma benden nazlı gülüm, kaçma benden nazlı gülüm. Sen benimsin, ben seninim. Vay. Kaçma benden nazlı gülüm, kaçma benden nazlı gülüm. Sen benimsin, ben seninim. Vay.
Bravo. Son sınavı da hakkınla geçtin. Açıkçası biraz korktum ama korktuğum başıma gelmedi. Eski Ahmet olsa deli dana gibi burayı birbirine katmıştı.
Bir yol vardır, gözünen görünmez sırdır.
O eski Ahmet öldü amca.
Öyle ya. Öldü.
Ne diyorsun? Oturalım mı artık?
Benim bir telefon açmam lazım. Dışarıda buluşuruz. Dikkatli ol.
İkimizin kalbi birdir. Sen benimsin, ben seninim.
Ben birazcık müsaadeni isteyeceğim.
Tabii ki.
Hayal
Görüyorum. Hayal gördüm işte. Çıktım baktım yok. Bana öyle geldi. Bu geceyi mahvetme Zeynep. Bu geceyi mahvetme.
Zeynep, iyi misin?
Tabii ki de iyiyim. Böyle bir akşamda nasıl iyi olmayacağım?
Güzel.
Ne oldu, neredeydin?
Lavaboya uğradım amca.
Hadi bakalım, bu geceyi de atlat.
Ne oldu amca, bir şey mi var? Yanlış bir şey mi yaptım?
Yok be oğlum. Eserime bakıyorum. Seninle gurur duyuyorum. Şimdi halletmemiz gereken son bir şey kaldı. Hadi.
Hiç içime sinmiyor bu ortaklık işi ya. Abim de laf dinlemiyor ki, oldu bittiye getirdi. İmzayı attık ya. Tanışma toplantısı bize kaldı işte.
E tamam işte ne güzel. Bak abin sana güvenmiş. Ayrıca bir sorun çıkmayacak. Merak etme. Hem abin böyle her önüne gelende çalışmıyor biliyorsun.
Orası öyle de ne bileyim. İçimde bir huzursuzluk var. Bana öyle geliyor galiba. Anlayacağız bakalım. Ya bu Kartal Kara da her kimse gelsin artık buraya ya. Allah Allah, bekle bekle bir hoş olduk ya.
Tamam. Ay ne olur sabret bak adam trafikte kalmıştır, uzun yoldan geliyordur, bir şeydir. Gelir şimdi.
Hah.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.